Ben pazara gidiyorum. Hadi gel beraber pazara gidelim.
Gel gel, maymun bayılır muz yemeye. Muz 20 TL.
Dalından aldım kıpkırmızı, tadına baktım baldan tatlı. Kiraz, kiraz, kiraz.
Amasya'dan geldi kütür kütür etti, elmaya gel elmaya.
Akdeniz, Karadeniz, hamsi çok leziz. 50, 50, 50. Pırasa, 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 indirim var, pırasa.
Ben elma alacaktım da bir kilo verir misiniz?
Buyur ablam, 20 lira.
Teşekkürler. Bir kilo alabilir Ne kadar tuttu?
20 lira 5 lira ablam.
Kaç lira tuttu? Çok pahalıymış. Ben bunu
Ablam 15 olsun sana.
Benim ona da param yetmiyor. Ben balık alacaktım da bir kilo verir misiniz?
Alın.
Ne kadar tuttu?
50.
Benim ona param yetmiyor. Senin yetiyor mu? Hayır, benim de yetmiyor. Aa, kedi kırmızı boya düşmüş. Aa.
Biz hep
Çalışırız sanki birer arıyız. Biz hep çalışırız sanki birer arıyız. Yetiştirir üretiriz, güzelleştirir. Biz koca yürekli halkız. Yetiştirir üretir, güzelleştirir büyütür. Biz koca yürekli halkız. Ama hakkımızı alamayız. Of of.
Of, çok yoruldum.
Ben de ama bugün iyi çalıştım.
Ne diyorsun canım o ya?
Benim başım dönüyor.
Bugün bir şey yedin mi?
Hayır.
Nerede ne var ki, ne yiyecek?
Aslında biraz ekmek vardı ama.
Çocuğuna verdin değil mi?
Baksana vitaminsizlikten gözlerinin altı mosmor.
Şşt, bakın müdürler geliyor.
Şşt, sessiz olun, çaktırmayın.
Bütün parayı alacaklar yine elimizden. Şşt, bakın müdürler geliyor.
Evim de var, arabam da var, villam da var, evim de var. Bu dünya money.
Evim de var, villam da var, gemim de var, botum da var. Alacak hiçbir şey kalmadı. Flütüm de var, davulum da var, gitarım da var, kemanım da var. Alacak hiçbir şey kalmadı. Bu dünya para.
Money.
Para?
Money.
Para?
Money.
Tamam, money.
Ay küstüm. Merhaba arkadaşlar.
Para toplama zamanı
geldi. Bütün paramı alacaksınız gene.
Yok canım.
Bir size beş bize, bir size beş bize, bir size beş bize, bir size beş bize.
Oh oh, alın tabii.
Ama bu haksızlık çok ayıp ya.
Gerçekten mi?
Olur mu?
Kralımız sizi çok sever.
Kim sevmez, sever tabii kesin.
Kolay gelsin.
Yine aldılar paramızı. Yine aldılar paramızı.
Arkadaşlar bu iş böyle olmaz.
Gerçekten mi?
Başladın gene.
Doğru ama ne yapabiliriz? Düşünelim.
Buldum. Robinlere gidelim.
Robinler mi? Şu ormandakiler.
Adalet savunucuları.
Zenginden alıp fakire veriyorlar. Dur, adalet mi? Gidip yardım isteyelim o zaman.
Hadi belki onlar bize bir akıl verir.
Hadi o zaman ormana gidiyoruz.
Belki gidip bir çare buluruz.
Onlar da haklı sonuçta, hepimiz biriz.
Aa, bahçeyi turlayalım mı?
Yok, istemiyorum.
O Ece hep aynısın ya.
Tamam tamam, hadi gidelim.
Gerçekten mi?
Evet, hadi gidelim.
Tamam.
Of, vallahi terledim, billahi terledim. Neyse, devam. Ah, artık kollarım ağrımaya başladı. Neyse, devam edelim.
Ay, biraz daha çalışırsam kollarım kopacak.
Mert, çok iyi akorluyorsun. Sen de çok kas yapmışsın.
Aa, ağaçtaki mavi kuşa bakın. Aa. Biz Robinleriz, Robinleriz. Bom bom bom, bom bom bom. Herkesi, doğayı severiz, severiz. Bom bom bom, bom bom bom. Biz hayvanları, hayatı severiz, severiz. Bom bom bom, bom bom bom. Biz Robinleriz, Robinleriz. Bom bom bom, bom bom bom. Hadi iş başına.
Bu elmalar çok güzel. Hiç bu kadar güzel elma yememiştim.
Aynen, çok güzelmiş, kütür kütür.
Vay, tam 12'den vurdu.
İnanırım Ferit, çok iyisin ya.
Aa, haritaya mı bakıyorsunuz?
Sağdan mı soldan mı gitsek? Bence soldan gidelim.
Haritaya bakınca daha doğru geldi.
Hey, bir ses geliyor.
İşte buradalar.
Gelin arkadaşlar. Aa, Hulk, ne oldu?
Biz çok zor durumdayız.
Bize yardım edin.
Nasıl yardım edebiliriz?
Kralla başımız dertte. Çok cimri.
Bir türlü derdimizi anlatamıyoruz.
Ne yaptılar gene?
Bunlar hiç rahat durmuyor.
Hak ettiğimiz maaşları alamıyoruz.
Çocuklar doğru düzgün okula bile gidemiyor.
Bu zenginler çok oldu ha.
Artık bir çözüm bulmamız lazım.
Evet, bulun. Lütfen bulun.
Buramıza kadar geldi.
Biz sadece hakkımızı almak istiyoruz.
Mutlu mutlu yaşamak istiyoruz.
Bu cimri adaleti öğretmeliyiz. Aa, ama nasıl?
Düşünelim.
Buldum. Cimri kralla konuşmaya gideceğiz.
Oley!
Sen bana bir tane kek getir olur mu? Peki. Ya dur, ya dur, dur. Bana bir tane ne getirsem, meyve suyu getir. Ya dur, dur, dur. Ne getirsem, bir tane çay getir. Dur, dur, dur. Bunlar çok kötü oldu. Sen bana bir tane sütlü kahve getir, tamam mı?
Yemekler geldi.
Aa, kralım bana kahve getirmemiş.
Ne? Duymamışsın. Bir tane daha kahve getir.
Baba, param bitti. Kendime makyaj malzemesi alamıyorum.
Niye makyaj malzemesi alıyorsunuz ki? Al, yüzünüzü boyamaya ne gerek var? Olmaz, veremem.
Ben de ablamla gidebilir miyim?
Ablan nereye gideceksin peki?
Makyaj malzemesi.
Makyaj malzemesi. Ona izin vermedim. Sana mı izin vereceğim? Hayır.
Baba, ben de takı almaya gideceğim.
Of, bu ne takıymış ya? Hayır, olmaz.
Kralım, paralarımız ne zaman gelecek? Benim de param bitti.
Of. Hep para vermekten usandım sizden ama ya.
Babiş, ben de para istiyorum.
Sen niye istiyorsun?
Altın alacağım.
Takıya izin vermiyorum, altına mı izin vereceğim? Cebimde para yok, para.
Aa kralım, ver paralarını, alsınlar ne alacaklarsa. Hem de benim ihtiyacım var.
Of tamam, parayı veriyorum. İdareli harcarsınız, tamam mı? Al bu senin. Bu senin. Bu senin. Bu senin. Bu senin. Bu senin.
Bu kadar mı?
Birazdan mı?
Tabii.
Al, al, al. Al.
Ya Düşürdün her şeyi ya.
Yeter ama.
Yeter, yetmiyor diyorum sana.
Oh, al, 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 sen bana. Sen çok. Al şuralarını da tut, al şunu. Heh, bu da burada kalsın.
Aa, kırmızı kar yağıyor. Aa. Severim, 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 yemeğe bayılırım. Severim, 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 en çok tatlıyı severim. Paralarım, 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 olmazsa yaşayamam. Paralarım, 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 onlarla Sarılırım. Severim, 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 severim. Emmeyi bayılırım. Severim, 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 severim. En çok tatlıyı severim. Paralarım, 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 paralarım. Olmazsa yaşayamam. Paralarım, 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 paralarım. Onlara sarılırım.
Bayılıyorum yemek yemeye.
Ben de keşke hep yemek yesek hiç doymasak. Doğru, bir yemekten iki paralarım en sevdiklerim. Canım paralarım, çok özledim.
Kralım çok yaşa.
Kralım çok yaşa.
Teşekkür ederim. Canlarım, bebeklerim, güzellerim. Beni sizler var ettiniz. Sizleri çok seviyorum. Canlarım, bebeklerim, sizi çok seviyorum. Canlarım benim.
Aa, çık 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 çık. Oturun kralım. Çok görüyorsunuz kralımızı. Bir isteğiniz var mıydı? Bu vali ne güne duruyor yoksa?
Doğru, çık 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 çık. Kralım, ben paralarımı özledim.
Biz de kralım. Nerede kaldı müdür? Kralım olmadan yalnız hissediyorum sanki.
Meyve?
Ay. İsteriz, istemez miyiz? Müdürler nerede? Nerede kaldı müdürler?
Gelir şimdi.
Paralar gelmedi.
Gelir şimdi.
İnşallah. Hey, bir ses geliyor. Kesin geldi.
Oo, sen yeni bir havuz yaptırmışsın.
Yaptırdım, yaptırdım. Onu da yaptırdım.
Yeni bir helikopter pisti yaptırmışsın.
Onu da yaptırdım, onu da yaptırdım. Sana biraz para lazım, sana para lazım.
Yo yo yo, sana para lazım ha. Yok yok. Yoksa ah tamam.
Paralar geldi.
Bu sizin. Sizin, bu sizin, bu sizin.
Biraz daha. Çok az verdim. Ayıp oluyor.
Bu da sizin kralım. Oo, paralar, kağıt paralar. Gerçek mi gerçek? Evet gerçek. Oo, bu paralar hepsi benim. Hayır, bırak bırak bırak. Oo, paraları alayım, yere düşmesin. Ziyan olur. Çık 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 çık. Oo, sana verdi mi? Vermedim. Tamam. Nerede bakayım paralar? Oo, ver bakayım, ver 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 ver. Parayı ver. Hepsi benim, hepsi benim. Canım paralarım, canım paralarım.
Cimri. Aa, neler oluyor?
Gidin bak, gidin bakın çabuk.
Peki efendim.
Ne oldu?
Halk oyunlara gitmiş.
Halk ve Robinler gelmiş.
Sizinle konuşmak istiyorlarmış.
Hayır, hayatta olamaz.
Hayatta olmaz.
Olmaz deyip gönderdim zaten.
Ah iyi. Bir daha olamaz. Önlem alınmalı kralım.
Doğru. Çabuk şövalyeleri çağırın. Önlem alsınlar.
Peki kralım.
Ay. Ay, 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 ay.
Üçüncü bu.
Bu adamın da hiçbir şey bildiği yok yani.
Aynen ya.
Öyle değil mi? Hep aynı hareketleri yapıyor. Yemin ederim bir de bizim gibi olması Allah korusun.
Mi ekmek yiyeceğiz? Yeriz yeriz doymayız. Bir konsere gitsek para yok ki yapamayız. Hep mi ekmek yiyeceğiz? Yeriz yeriz doymayız. Bir konsere gitsek para yok ki yapamayız. Hep mi ekmek yiyeceğiz? Yeriz yeriz doymayız. Bir konsere gitsek para yok ki yapamayız. Hep mi ekmek yiyeceğiz? Yeriz yeriz doymayız. Bir konser bir yanında salam sucuk peynir olsa para yok ki yapamayız. Oo. Mola zamanı.
Benim tuvaletim geldi. Ben tuvalete gidiyorum.
Arkadaşlar maaş çektiniz mi?
Çektim, şuna bak.
Hani zam yapacaklardı?
Zam falan biz ne yapacağız dediğimize bak.
Belli etmiyor. Her genç kızın hayali. Aynen, hiç yoktan iyiydi.
Merhaba, ne yapıyorsunuz? He, içimiz kurudu ya, yeter. Bugün de oğlum ayakkabı alamadım.
Afiyet olsun şövalyeler.
Kralımız Robinlere karşı önlem alınmasını istedi.
Her arazinin korunmasını istediler.
Güvenliğin arttırılmasını istediler. Tamam.
Kralımız sizi düşünür.
Siz çok sever.
Kralımız söz verdiği zamı yapıyor.
%2 zam yapıyor. Kralım çok yaşa.
Kralım çok yaşa.
En sonunda oley be.
Yüzde kaç dedi?
Zam zamdır, ne fark eder?
Bugün oğluma ayakkabı alabileceğim. Hadi arkadaşlar, herkes görevlerine. Sağa dön. Sola dön. Sola dön, sola o. Gidelim.
Zam lafı bile her şeyi çözer.
Evet be. Oh, oh, vali, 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 vali.
Şövalyeleri çağırın! Şövalyeleri çağırın! Şövalyeleri çağırın! Şövalyeler!
Ana Robinler.
Eyvah şövalyeler! Aa, halk da geldi. Yakalayın şunları.
Tamam alın.
Sizi öyle kötü yapacağım ki sizi.
Ha tabii, ha tabii. Size öyle saçma şeyler yapacağız ki dostum. Yeter, kesin artık. Kim saçmalıyorsunuz esas? Paralarınızı alamazsınız. Kimseye vermeyiz.
Yakalasanıza, ne duruyorsunuz?
Hayır. Emre karşı gelmiş.
Kralımızın emirlerine nasıl karşı gelirsiniz siz?
Oradakiler teyzemiz, amcamız, arkadaşımız, hatta çocuğumuz. Oğlum, baba, oğlum, baba, oğlum.
Ay çok duygusal, yemin ederim ağlayacağım şimdi.
Biz nasıl kendimize savaşacağız?
Hem savaşmak neyi çözecek ki? Kralım, paralarımız. Ama bize karşılar kralım. Ya her şeyimizi alırlarsa?
Biz her şeyi istemiyoruz ki.
Biz size karşı değiliz ki.
Sadece maaşlarımız normal olsun istiyoruz.
Ama siz bana karşısınız. Heh, küstüm.
Küstük!
Kralım, size karşı değiliz, sizi seviyoruz.
Biz birlikte mutlu olalım istiyoruz.
Hep birlikte mi? Hep birlikte üretelim, gelişelim.
Yeni buluşlar yapabiliriz.
Sanat ve bilimde kendimizi geliştirebiliriz.
Bu harika olur.
Yapabilir miyiz?
Tabii ki. Hep birlikte olursak elimizden hiçbir şey kurtulamaz.
Kralım, çok mantıklı konuşuyorlar. Ben ikna oldum kralım.
Herkes istiyor mu yani?
Hayır.
Kralım aramızdaki.
Kralım, aramızdaki bu görünmez duvarları kaldıralım, birlik olalım. Ay çok etkilendim. Ağlayacağım şimdi.
Herkes istiyor mu yani?
Evet.
Tamam. Bundan sonra yediğimiz içtiğimiz bir. Hepimiz biriz artık.
Toplamaktan yorulmuştum zaten.
Ne yapacağız?
Gidip Datça'ya yerleşelim.
Olur.
Hadi bunu kutlayalım.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, birlik olsa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, birlik olsa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Bir, iki, üç.
Beril hiç görünmüyorsun.
Oley.